I'm the realest one that's repping. Oh my God, if I die, I'm a legend. When they lay me down to rest, I know I was always repping. Oh my God.
Herkese iyi günler, selam arkadaşlar. Ben karşınızda deopie ve bugün sizlerle birlikte arkadaşlar yeni bir çekiliş duyurusuyla karşınızdayım. 5 DL'lik, tamı tamına 5 DL'lik kocaman bir çekilişimiz var arkadaşlar. Tam 5 kişi kazanacak. Arkadaşlar Gaia UT açıldığı için ben sattım. Yaklaşık bir 2-3 gün önce Gaia UT ne zaman açılacakla ilgili bir video çekmiştim. O videoda bir ay içinde gelir dedim. Erken geldi. Bu da kötü bir şey değil zaten arkadaşlar. Ben sattım yani şu an Gaia ve UTM'i. Ama arkadaşlar sizin eğer elinizde varsa satmayın. Çünkü artıyor. Hani ben çekiliş yapacağım diye sattım. Normalde bekletirdim. Çünkü bu daha 8 DL'ye kadar yolu var arkadaşlar. Tabi düşebilir, siz bilirsiniz. Ama ben artacağını düşünüyorum açıkçası. Çünkü alıcısı çok. Herkes açılmasını bekledi. Satanlar da açılmasını bekledi ama alıcılar daha çok şu an. Arkadaşlar şimdi çekilişimiz tamı tamına 5 DL olacak. Diğer 5 DL'sine de ben kendime bir eşya almak istiyorum arkadaşlar. Onu da bu videoda yapacağız zaten. Şöyle arkadaşlar, katılma şartlarınız çok basit. Benim dediğimle birlikte arkadaşlar yaparsanız çok kolay olur. Bir daha tekrar tekrar yapmanıza gerek kalmaz. Abone olmak arkadaşlar, birinci şartımız abone olmak. İkincisi videoyu like atmak. Üçüncüsü de arkadaşlar yoruma Discord adınızı yazmanız, Discord adresinizi yazmanız. Atıyorum mesela benimki deopie @6315. Benimki böyle arkadaşlar mesela. Discord adınızı yorumlar kısmında yazmanız gerekiyor. Ama açıklama kısmında arkadaşlar Discord'umuz var. Eğer Discord'umuzda bulunuyorsanız zaten işimiz daha kolay olur. O yüzden açıklama kısmından Discord sunucumuza gelmeyi unutmayın. Arkadaşlar Discord adresi olmayanlar şu şekilde çekilişe katılamayacak maalesef. Neden Discord yapıyorum? Arkadaşlar normalde hani Grow ID ve dünyanızı yazıyordunuz ya diğer YouTuber'ların çekilişinde. Artık o hani benim kanalımda mı anlamadım ama farklı kanallarda da gördüm. Grow ID ve dünyanızı yorumlara yazdığınız zaman YouTube onu otomatik olarak siliyor. Yani direkt siliniyor arkadaşlar yorumunuz. O yüzden ben de hani silinmiş yorumu tekrar geri getiremeyeceğim için arkadaşlar çekilişi de yapamam doğal olarak. O yüzden arkadaşlar 5 DL çekilişimize katılmanız için Discord'unuz gerekli. Tekrar sayıyorum arkadaşlar şartları. Abone olmak, bu videoyu like atmak, yorumlara Discord adresinizi yazmak. Eğer hani bizim sunucumuzda bulunuyorsanız zaten direkt veririz size arkadaşlar çıktığı gibi. O yüzden açıklama kısmından Discord sunucumuzda gelmeyi unutmayın. Arkadaşlar 700 abonede, tam 700 abonede açıklanacak. Şu an 600'üz, yani 100 abone var. Bakalım bu çekilişi yani artık bu çekilişi iptal etmek istemiyorum. Bu çekilişi gerçekten vermek istiyorum arkadaşlar. Hazır elime de DL geçmişken arkadaşlar sizleri de mutlu edeyim yani. Konuşamadım biraz ama olsun. Arkadaşlar şimdi hatırlarsanız sattığım bir X vardı. Gaia ve UT'yi almak için. Şimdi Gaia UT'ye artık ihtiyacım kalmadığı için koşa koşa X'imi almaya gidiyorum. Şartları tekrar yorumlara yazarım arkadaşlar. Eğer anlamadıysanız oradan okuyup tekrar yapabilirsiniz. Evet arkadaşlar, şimdi dünyaya geldim. Ama gecenin 5'i olduğu için tabii ki gecenin 5'i diyorum. Gecenin 3'ü olduğu için arkadaşlar alıcı bulmak biraz zor olacak zaten. Bir de buraya gelirken canım çıktı. Bak bir şu lavlı şeyi takıyorum, bir bunu takıyorum. Hani dağcı mıyım? Ben ne parkur niye yapıyorum buraya gelirken onu da anlamadım. Yani güzel taktik aslında. Ama hani insanları da boğmaya gerek yok ya. Kapitalist düzen bu kadar şey olmamalı bence. Neyse arkadaşlar, alıcısını bulalım. Alıcısını bulduktan sonra geliyorum. Evet arkadaşlar, kapitalizm düzenden bahsederken kapital geldi karşımıza. Şimdi bunu satın alacağız. Ama dur, ben bunu ucuza alırım ki. Nerede beleş oraya yerleş demişler arkadaşlar. Bunu unutmayın. 465'e ben bunu alırım. <clears throat> Kaça satıyorsun? Piksel. Dur lan, telif yeriz şimdi. 470 anlaşalım. Gel 470 anlaşırız. Gel. Gel. Tamam hadi 475 son. Gel. <clears throat> Dur şu arkadaşa soralım. Niye biz bunu zorladık ki? Adam kaçtı. Demek ki satmak istemiyor. 480'den aşağı vermem diyor arkadaş. Bakalım bulabileceğiz mi? Arkadaşlar 5 DL çekiliş harbiden güzel olacak. Katılmayı unutmayın arkadaşlar. Hepinizin katılmasını istiyorum. Zaten kanalımız gelişmekte olan bir kanal olduğu için arkadaşlar şansınız çok yüksek. İnanılmaz yüksek. O yüzden hazır beni erkenden tanımışken arkadaşlar bu çekilişe de yerinde bir bal gibi bir tatlı olsun. Bu 470 beni pardon arkadaşlar. Oğlum o fiyat ne ya?
Neyse arkadaşlar, ben alıcıyı bulunca tekrar başlatayım videoyu. <laughs> Arkadaşlar benim geldiğimde dünyada bir kişi yoktu. Şimdi dünya doldu anasını satayım. Ne oldu buraya ya? Neyse arkadaşlar, hala arıyorum bu arada. Öylesine açtım yani. Canım sıkıldı, söyleyeyim bir şeyler dedim. Şimdi kapatıyorum. Evet arkadaşlar, sonunda satıcı bulduk. 470'e değil 475'e bulduk ama bu da kar yani. Her zaman her zaman profite düşünün arkadaşlar. Her zaman fiyatı dibine çekin böyle, sonuna kadar çekin arkadaşlar. Hakkınızı sonuna kadar alın. 475 Diamond Flash Egg, tamam, doğru alıyoruz. Evet, bu 5 TL'de arkadaşlar sizlere gidecek. Ayrıca arkadaşlar hani bu çekiliş yapmamda arkadaşlar bana destek olmak istiyorsanız deopie gt dünyasına gelip buradan donate atabilirsiniz arkadaşlar. Bu donate'leri de ayrı bir video yapmayı düşünüyorum. Çok doldu çünkü. Eğer siz de atmak isterseniz arkadaşlar deopie gt dünyasına gelip donate yapabilirsiniz. Şimdiden teşekkür ederim atanlar için. Yarın yine bir video olur muhtemelen arkadaşlar. Bu aralar seri video atmaya başladım. Maşallah, nazar değmesin diyorum. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Bay bay.